Merhaba arkadaşlar, Instagram uygulamasına yeni gelen özellikle birlikte artık yorumlara GIF ekleme işlemi yaparak yorum yapabiliyoruz. Instagram yoruma GIF ekleme nasıl yapılır? Eğer hala öğrenmediyseniz aşağıda tüm detaylarıyla sizlere anlatıyoruz. Dünyanın en popüler sosyal medya uygulamalarının başında gelen Instagram ülkemizde de yine en popüler sosyal medya platformlarından bir tanesi. Kendisini sürekli olarak geliştirmeye devam ederek popülerliğini koruyan ve kitlesini arttırmaya devam eden başarılı uygulamada şimdi yeni gelen özellik herkesi heyecanlandırdı. Artık yorumlara GIF ile cevap verilebilecek. Instagram yoruma GIF ekleme nasıl yapılır? Instagram'da yoruma GIF eklemek için yeni gelen özelliği şu an herkes kullanmak istiyor. Lakin daha önceki gelen özelliklerde de bildiğimiz gibi, Instagram bir özelliği getirirken hemen herkesin kullanımını açmamaktadır. Öncelikle belirlediği hesaplar da bu özelliği kullanıma açarak test etmiş oluyor. Her ne kadar özellik gelişim aşamasındayken test edilse de, bizzat kullanıcılarla bir etkileşimli test halinde kalmak olumlu ve olumsuz dönüşleri göz önünde bulundurarak özelliğin de son şeklini almasını sağlıyor. Ülkemizde bazı seçkin hesaplar da şu an yoruma GIF koyma özelliğinin açık olduğunu görüyoruz. Lakin kısa bir süre içerisinde herkesin kullanabileceği bir özellik haline gelecek. Bu özellik için Instagram yoruma GIF özelliği açma ve kapatma şeklinde değerlendirebilirsiniz. Eğer paylaşım yaptığınız gönderilere GIF ile yorum gelmesini istemiyorsanız bu özelliği kapatmanız gerekecek. Eğer paylaştığınız fotoğraflara GIF ile de yorum gelme imkanını vermek istiyorsanız da yine ayarlardan bu özelliği açmanız gerekmektedir. Instagram yoruma GIF ekleme henüz test aşamasında olduğu için herkesin kullanımına açık değildir. Özellik herkese açıldığı zaman sizin sadece yukarıda bahsettiğimiz şekilde bir müdahale hakkınız olacak. Yani yorum yapar gibi bir gönderiye girerek oradan emoji eklermiş gibi GIF alanından seçtiğiniz GIF'i ekleyebileceksiniz. Özellikle ilgili detaylar aktarılmaya devam edilecek. Merak ettiğiniz farklı sorularınız varsa bizlere sorabilirsiniz. Herkese iyi günler dileriz.